Merhaba değerli Ege Üniversitesi televizyonu izleyicilerimiz. Lösevle Yolculuk adlı programımızın 8. bölümüyle sizlerleyiz. Bugünkü konumuz Seferihisar Lösev Çiftliği. Yanımda iki değerli konuğumla sizlerleyim. Lösev Ziraat Mühendisi Sayın Kerem Damcı ve Lösev İzmir Aktif İletişim Sorumlusu Sıla Göltaş var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kerem Bey, isterseniz sizinle başlayabiliriz.
Tabii ki.
Lösev Çiftliği'ni sizinle tanımak istiyorum. Çiftliğinizin oluşturulma amacı nedir? Neye hizmet eder? Ve çiftlik nerededir?
Sondan başlayarak cevaplayayım öyleyse. Çiftliğimiz bizim Sığacık, Seferihisar ile Akarca diye bir yer var. Onun arasında 300 dönümlük ortalama bir büyüklükte alana kurulmuştur. Özellikle burada amaçladığımız şey yetiştirdiğimiz ürünleri en ilaçsız, en kalıntı bırakmadan üretmek ve bunları başta lösemili çocuklarımız ve aileleri olmak üzere tüm halkımızın kullanımına sunmaktır. Tabii bu bize büyük bir mutluluk veriyor. Çünkü bu son zamanlarda artık doğal olana yönelmek pandemiden dolayı iyice artık revaçta olduğu için biz bir şekilde bu insanlara bu ürünleri sunarak hizmet etmiş gibi bir şey oluyoruz ve sevinç duyuyoruz bundan da. Amacımız dediğim gibi en tazesini, en ilaçsız, kalıntısızını raflarda insanlarla buluşturmak. Bunun için de çeşitli biyolojik savaş yöntemlerimizi ilaç minimum kullanarak veya hiç kullanmadan çözerek sorunlarımızı uygulamaya çalışıyoruz. Amacımız işte bu ürünleri halkımıza sunabilmek.
Hı hı. Peki çiftliğinizde neler üretiliyor, neler yetiştiriliyor? Doğal ürünler, sağlıklı yaşam teması hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Çiftliğimizde ağırlıklı olarak mandalina ağaçlarımız var. Mandalina üretimimiz oluyor.
Hı hı.
Ve bunların çeşitli yaş olarak tüketilebildiği gibi biz bunları kurutma üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Ve kuruttuğumuz ürünleri çikolatayla, şekersiz çikolataya bandırarak sunumlar yapabiliyoruz. Bu ürünlerimiz aynı zamanda sadece mandalina değil, 10.000 ağacı geçkin bir mandalinamız var. Ve bunun haricinde çilek, incir, bunun gibi ceviz, nar, zeytin. Ortalama yani 12 bin ağaçtan sorumluyum. Fazla değil gibi gözüküyor ama şöyle ürüne bir bakıyorsunuz alana, bir de çıkan ürünü hakikaten büyük.
Tam bir vitamin deposu.
Tam, tam vitamin deposu. O nedenle hani keyifle çalışıyoruz. Çok büyük bir zevk alıyoruz. Çünkü yaptığımız iş biraz da hani manevi yönü de var.
Evet, kesinlikle.
Sadece maddi olay değil yani, hiçbir zaman aklımızda yok zaten. O nedenle keyifle çalışıyoruz. Hani amaç dediğim gibi bunları en hızlı şekilde, en güzel şekilde tüketime sunabilmek.
Hı hı. Çiftliğin içerisinde ne tür oluşumlar var? Bünyesinde neler var ve kimler çalışır?
Valla çiftliğimiz şu anda yaklaşık 8-9 kişi olduk.
Hı hı.
Toplam işçilerimiz ama işinde gerçekten tecrübeye sahip kişiler bunlar. Tecrübe derken bu kesiminden, hasadından tutun da gübrelemesine, işte ilaç zaten kullanmıyoruz ama oluyor bazen çok gerektiği durumlar. Çok düşük miktarlarda kullandığımız ve bunların ne kadar kullanabileceğini, nasıl kullanacağını aletleri bilen kişilerden oluşuyor. Artı ziraat mühendisi olarak ben, bir de idari koordinatörümüz var. Onlar da hep beraber çalışıyoruz. Gelecekle ilgili planlarımız çok. Çünkü niyetimiz bizim açıkçası hani çok ürün olsun, aşırı ürün yapalım, üretelim de daha fazla satalım. Hayır, öyle bir şey değil. Onun yerine az olabilir ama kaliteli ve sağlıklı gıdalar üretelim üzerine temamız. Ayrıca oraya isteğimiz yani yürüyüş yolları olabilir, ne bileyim hani kafeler. Örnek veriyorum, bir kafe, pastane tarzında bir şey yapsak oraya ve mandalina dondurması kendi ürettiğimiz mandalinalardan. Güzel olur. Veya siz geldiniz, bizim bu ürettiğimiz ürünler LSV dükkanımızda ve internet üzerinden satışta. Belki oraya bir LSV dükkan açabiliriz. Neden olmasın? Çünkü dalından koparacağız. Hiç taşıma diye bir şey yok. Hemen anında raflarımızda olacak, insanlarla buluşacak. O da olabilir. Bir kafe dediğim gibi. Bir de önemli bir düşüncemiz var. Biz oraya bungalov evler şeklinde böyle kamplar düzenlemek istiyoruz. Lösemili çocuklarımız, belki aileleri 7'şer gün, 10'ar gün kalsınlar. Bir doğayla bir baş başa olsunlar. Onlara bir çapalar verelim. Çapalasınlar işte domatesleri, biberleri gibi. Bunları yapsınlar istiyoruz. Kamp şeklinde neden olmasın dedik. Ayrıca sanat yönetmenimiz var bizim. Bunlar gelsin orada seramik atölyeleri yapsın. Ne bileyim değişik değişik hani keyif alacağı insanların hem de birazcık kafalarını şu şehir ortamından uzaklaştırabileceği bir ortam yaratmak amacındayız. Umarım önümüzdeki seneden itibaren <laughs> gerçekleşecek bunlar kademe kademe.
Peki fikirleriniz çok hoş, çok hoşuma gitti. Sadece LÖSEV bünyesindeki kişiler mi gelebilir? Yani bu planların içinde bungalovlarda kalmaya ya da gönüllüler de gelebilir.
Hayır, tabii ki değil. Tabii ki değil. Gönüllüler de tabii ki gelebiliyor. Sadece önceden bir hani kaydınızı alıyoruz biz. Ondan sonra üyemiz hani olduktan sonra aslında biraz daha Şey anlamında söylüyorum. Tabii ki dışarıdan gelip kafede de oturacak, çayını kahvesini içecek. Ancak konaklama biraz daha hani kendi içimizde daha bizim elemanlarımız veya bizim işte gönüllülerimiz olunca çok daha iyi olacağını düşüncesindeyim. O yüzden öncelikli olarak o. Ondan sonrası aynen, çünkü biz büyük bir aileyiz.
Ailenin bir ferdi olmak gibi aslında.
O yüzden <laughs> aile fertleriyle çok daha ilk başlangıç olarak söylüyorum.
Hı hı.
Sonrasında baktık hani o sezonlar çok fazla hani boşluk oluyorsa mutlaka dışarıdan da almayı tabii tercih edeceğiz.
Bir de ne yazık ki pandemi dönemindeyiz, ancak olabilir bu da.
Evet, evet ama insanlar bu doğaya kaçış oldu ya bu pandemide.
Evet.
O yüzden biz kesinlikle, bir de bizim şimdi hep soruyorlar nasıl etkilendiniz?
Herkes hem de.
Valla ben çok fazla etkilenmedim. Çünkü 300 dönümün içinde zaten hani <laughs> kapalı alanım diye bir şey yok. Her zaman açıkta dışarıda geziyoruz. O yüzden hani insanlar da biraz artık bunaldılar evlerden.
Kesinlikle.
Belki gelip orada yürüyüş yollarında yürüyecekler. Belki bir oturacaklar, manzara kafemiz olacak düşüncemizde.
Hı hı.
Oturacaklar orada şöyle sığacı, akarcıyı tamamını görüyor orası. O kadar güzel bir manzaramız var ki. Eğer bu söylediklerimiz olursa çıkmayacaklar bence oradan gelenler.
Mükemmel olacak. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim, rica ederim.
LÖSEV İzmir Aktif İletişim Sorumlusu Sıla Göltaş. Efendim hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk tekrar.
Bu mükemmel planlamaları duyduk.
Evet.
Peki LÖSEV bünyesindeki ailelerimiz, çocuklarımız nasıl tepkiler veriyor? Çiftliğe gittiklerinde, orayı ziyaret ettiklerinde nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Hı hı. Zaten çocuklarımız çok mutlu. Hiç çıkmak istemiyorlar Seferihisar Lösev Çiftliği.
Evet.
Onlar için bir yuva, bir çatı aynı zamanda LÖSEV gibi, diğer ofislerimiz gibi.
Hı hı.
Diğer ofislerimizden farklı olarak tamamen doğayla iç içe oldukları bir alan. Unuttukları toprağa değme, o ağaçlarla bir arada iç içe, doğayla iç içe oldukları bir alan ve çok özel bizler için de, aileler için de, çocuklarımız için de.
Evet.
Apartmanlarından çıkıp tabii ki doğayla tanıştıklarında çok mutlu oluyorlar. Sık sık mandalina toplamaya gelmek istiyorlar. Paketleme, kutlama aslında her aşamasında onlar da var. Bir domates, biber, salça yapma, ya salça yapmayı öğreniyorlar. Aslında bu çok ciddi bir şey. O yaş grubu için salçayı yapmak, bilmek, aşamalarını öğrenmek çok büyük bir şey.
Evet.
Bu aşamaları öğreniyorlar. Hatta artık uzmanlaşıyorlar. Bir sonraki yıl gelecek ilk gelenlere öğretiyorlar. Abiler, ablalar oluyorlar. Onlara öğretiyorlar. Bakın geçen yıl böyle. Mandalinayı yalnız öyle kesmiyoruz falan diyorlar.
Bu aslında bir kültür aktarımı da.
<laughs> Aynen öyle.
Yani şehirde ne kadar salça yapabilirsiniz ki ama böyle bir ortamda, böyle doğal bir yerde.
Aynen öyle. Evet, gerçekten çok kıymetli. Ailelerimiz çok mutlu.
Hı hı.
Zaten kolektif çalışma bilinciyle annelerimiz hem LÖSEV'i anlatıyorlar, etraflarına yayıyorlar. Hem de aslında onlar için de bir iş kolu yaratılmış oluyor.
Kesinlikle.
Evlerinde oturmaktansa bir mandalina paketleme, bir salça yapımı onların da özgüveni için çok çok da kıymetli. Aynı zamanda da vakıf bilincini ve LÖSEV'i anlatmaları açısından bizler için de çok kıymetli.
Kesinlikle.
Gönüllülerimiz çiftliği ziyaret edebilir mi? Edebilir diye düşünüyorum böyle bir şeyden sonra.
Evet, her zaman, her zaman.
Çalışmalara bu süreçte özellikle çiftlik üzerine çalışmalarınıza nasıl destek verebilirler, maddi ya da manevi ya da başka bir şekilde? Bu mümkünse eğer nasıl bir yol izlenir?
Şöyle, gönüllülerimizin her zaman yapabileceği bir şey var. Bu bireysel olarak da olabilir, bir takım olarak da, bir firma, eğer bir firma çalışanlarıysa çalışma arkadaşlarıyla birlikte gelerek de olabilir.
Hı hı.
Her bir destek bizler için çok kıymetli.
Hı hı.
Uzmanlık alanlarına göre eğer zirai anlamda bir destek sunabilirlerse tabii ki bu anlamda destek olabilirler. Veya hiç bilmeyen birisi, daha önce herhangi bir aşamasında bulunmamış birisi bile diğer yapanlarla birlikte öğrenerek hızlı bir şekilde ekibimize dahil oluyorlar, gönüllü ekibimize dahil oluyorlar.
Hı hı.
Bizler için LÖSEV'e gönüllü olmaları yeterli. Maddi manevi her zaman yapılabilecek bir şey var. Bizim aslında bir mandalina görselimizin paylaşılması bile bizlere bir gönüllülük desteği. Çünkü biz aslında orada basit bir mandalina paketleme veya basit bir mandalina görseli olarak görmüyoruz.
Evet.
Biz bunu tamamen duyarlılık anlamında bizler için kıymetli.
Evet.
Bir mandalina paketleme olarak görmüyoruz asla. Bu bizler için bir dayanışma örneği, bir LÖSEV bilincinin aktarılması ve tamamen bir gönüllülük çalışması.
Evet.
Bu anlamda tüm gönüllülerimizin LÖSEV'de olmasını çok isteriz. Her zaman da Seferihisar bahçemize ziyaret edebilirler. Kerem Bey'i orada bulabilirler.
Beklerim, evet.
Bizleri orada mandalina paketlerken bulabilirler, mandalina toplarken bulabilirler. Her biri bizler için çok kıymetli. <laughs>
Çok güzel. Başka eklemek istediğiniz bir şeyler varsa dinlemek isterim.
Tabii ki bu anlamda her zaman okullarımıza, öğretmenlerimize veya üniversiteli öğrencilerimize söyleyebilirim. Her zaman yapılabilecek bir şey var. Hani şu an bizi seyreden veya dinleyen insanlar da düşünüyordur, ben nasıl bir katkı sağlayabilirim diye. Her zaman bizleri arayabilirler, İzmir ofisimizi arayabilirler. İletişim kurmaktan hiç çekinmesinler lütfen. Biz bir arada daha güçlüyüz, daha büyüğüz, daha kocaman bir aile oluyoruz her zaman.
Hı hı.
Kesinlikle.
Bu anlamda her zaman yapılabilecek bir şeyler vardır. Annelerimiz üretiyor, çocuklarımız gülüyor diyorum.
Çok güzel.
<laughs>
Valla ben de Sıla Hanım'a katılıyorum şöyle. Şimdi gelecek kişiler mutlaka bir iş var. Bu gelecekler eğlenceli de geçiyor. Hakikaten böyle çalışma ortamı gibi değil. Sanki bir festival gibi geçiyor. İnanın yani o kadar eğlence.
Herkesin istediği şey o aslında.
Kesinlikle hani havamız çok güzel. Tamamen apaçık her taraf, manzaramız çok güzel.
Sınırsız gökyüzü, tertemiz toprak.
Sınırsız bir ufuk. Yani o kadar harika. Geldiklerinde sanmasınlar hani sürekli çalışıyor. Hayır, aynı zamanda <laughs> eğleniyoruz da. O yüzden bekliyoruz hepsini.
Elbette. LÖSEV hayat verir diyoruz o zaman biz de.
Kesinlikle. <laughs>
Değerli izleyicilerimiz, Lösevle Yolculuk adlı programımızın bu haftaki bölümünü bitirmiş bulunmaktayız. Esen kalın.